Bir tanesi e, Alman hapishanelerinde uygulanan keyfi e, sansür politikalarıdır. Örneğin bu kutu dolusu e, postalar, e, içlerinde gazete, dergi, e, kartpostal, e, mektup vesaire e, olan kitap, olan e, e, ve el konulan, e, bana teslim edilmeyen e, postalardır. Örneğin bunların gerekçeleri nedir? E, Alman dergilerinden e, bir kısmı, bunların hepsi de legal olarak yayınlanan e, Tutsaklar e, gazetesi, Alman Komünist Partisi'nin gaz- gazetesi, e, bir başka sol grubun gazetesi. E, mesela şu, e, on sekiz Mart e, Devrimci Tutsaklar Günü'nde yayınlanan e, bir gazetedir. Bu gazete aynı zamanda Junge Welt gibi e, gazetelerin de eki olarak e, dağıtılır. Bu bana, e, e, bunun aynısı e, bana Junge Welt'in eki olarak gelmiştir. Ama tek başına gönderdiklerinde tutsaklarla ilgili olduğunu görerek e, engellemişler. Yani içinde bir mantığı yok. Başka bir şeyin içinde olduğunda, ek olarak gönderildiğinde verilebiliyor. Ama tek başına olduğunda ancak o zaman e, bunun tutsaklarla ilgili bir şey olduğunu görüp yasaklamaya çalışıyorlar. Mesela burada bu e, benim duvarımdan söküp aldıkları bir şey. Bir kartpostal. Arkası boş. Üzerinde sadece antifaşist partizan yazıyor. Ve e, bir el çizimi olarak da e, tüfek e, resmi olduğu, olduğundan dolayı hapishane açısından tehlike arz ediyormuş. Bunun içlerinde tabii e, işte normalinde hiçbir zaman e, posta pulları engellenemez ama onu da engellemiş.
Şu kitapçık var.
Yine burada işte bir takım dostların Stefanie Zimmermann ve e, Wolfgang'tan gelen mektuplar, engelleme mektuplar. İçlerinde çok özel ayrıca bir şey yok. Yine başka bir dayanışmacının mektubu. Buraya baktığımızda şunun içerisinde e, çok rahat bir şekilde yüz elli, e, yüz ellinin üzerinde e, mektup vardır. Tek tek değişik e, insanlardan gönderilen, işte e, özel olarak da e, kilitlenmiş, bana verilmemiş olan postalar. Bu kutu içerisinde yine e, el konulan e, postalar gerekçeleriyle birlikte e, zarflanmış, içlerine konulmuş.
Burada bir kitap, bir veya iki kitap, hiç açılmadan, hiçbir şekilde bana e, teslim edilmemiş bir kitap. Türk Kitap Evi'nden e, postayla gönderilmiş bir kitap. Orijinal haliyle paketi. Üzerine e, hapishanenin kilidi vurulmuş. Yine hapishanenin kilidi vurulan ve üzerinde gerekçesi e, e, gerekçesi de Keine Zulassung in der Anstalt. Yani hapishaneye girmesi yasak olan postalar. İçerisinde ne var? İçerisinde mektuplar, mektuplar, postalar vesaire. Yine e, işte e, e, kendisi e, e, sa, e, tutukluya verilmesi e, engellenmiş postalar deniyor. Bu zarfların içerisinde tek tek ayrıca e, onlarca posta. Aynı şekilde işte e, Yunanistan'dan e, bize gelen e, tüm e, Türkiye'deki hapishanelere bile giren e, tutsakları bilgilendirme amaçlı enformasyon e, mektupları Türkiye hapishanelerine girebiliyor ama Alman hapishanelerine maazallah. Hapishaneye girmesi yasak e, belgeler. Yine mektuplar, değişik e, yayınlar vesaire. E, yine bunların içerisinde de e, büyük zarflar görünüyor ama içlerinde e, onlarca mektup olan zarflar işte belirli tarihlerde gelinmiş. O tarihlerde e, hapishaneye girmesi sakıncalı yasaklar deniyor. Başka aynı şekilde e, bunlar da e, devam edebilir. Yine abonesi olduğum ve bana verilmeyen e, Berfin Bahar isimli kültür sanat e, dergisi. Yine e, Alman Sol yayınlarından Rote Hilfe'nin e, yayını ve ayrıca arkasında başka mektuplar. Yine abonesi olduğum Jineps e, isimli e, Çerkez Kafkas e, yayını. E, verilmeme sebebinin ne olduğu belli değil. Herhangi bir şekilde e, yargılandığım davayla hiçbir alakası olmayan bir yayın.
Burada yine e, örneğin e, Deniz Demirkapı'nın e, mektupları. İçinde e, internetten e, kopyalar olduğu, bir kitaptan kopyaların olduğu söylenerek verilmeyen e, yayınlar, ya, e, mektuplar. Aynı şekilde diğerleri de bu tarzda.
Şu kitap çok önemli.
Şunları anlatma, işte bunun e, bu tür e, büyük zarfların içerisinde de her zaman şöylesi postalar, e, engellenmiş olan postalar. Burada engellenilmiş ve verilmeyen, muhtemelen de içerisinde D H K P C diye bir bölüm olduğu, olmasından dolayı Anayasayı Koruma Örgütü'nün e, yıllık raporu. Bu bile e, bana verilmiyor.
Size gönderilmiş.
Bu bile e,
Size.
sansürlenmiş durumdadır. Yine eldeki mektuplardan e, en azından e, seksen yüz e, tane mektup var burada. E, tek tek kişilerden gelen, sadece dayanışmayı, e, dayanışmalarını anlatan Alman e, ve Türkiye'li insanların kartları. Engellenen e, postalar. Tüm bunlar neyi anlatıyor? Tüm bunlar bir Türkiye hapishanelerine bile e, girebilen e, enformasyonun, mektupların bir Alman hapishanesine e, giremediğinin e, göstergeleridir. E, bu e, yönüyle de e, Alman hapishanelerinde neler yaşanıyor? E, yargılanan ve tutsak tutulan e, devrimci e, arkadaşlarımızın içinde bulunduğu e, ortamı en iyi anlatan e, örneklerden sadece bir tanesidir.